Yapma sen. Koç. Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Güral, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Duman bize arkadaşlık ediyor. Özlemiş, birkaç gündür görmüyorduk. Görmüyorduk değil, oynamıyorduk hiç. Değil mi? <laughs> Yaman gittikten sonra biraz garipleşti. Sarıyla arkadaş olsa da Yaman kadar olmuyor. Değil mi oğlum? Arkadaşlar bugün Mayıs'ın ortasının olmasına rağmen gece çok soğuktu. Maalesef meyveler soğuk aldı. Cevizler simsiyah geçti. Bu gece daha soğuk olacağı söyleniyor. Bugün de soğuk olursa kalan bütün meyveler herhalde gider. Bu sene kışı atlattık, soğukları atlattık. İnşallah güzel meyveli bir sene geçirecek derken maalesef soğuk sonradan geldi, yine vurdu. İnşallah bu gece o kadar çok soğuk olmaz da belki birkaç kalmıştır. Onları bari yeriz, sebepleniriz, nasipleniriz. Nasipten öte hiçbir şey olmuyor. Biz ne kadar çabalarsak çabalayalım. Değil mi oğlum? Bugün arkadaşlar yağmuru bekliyorduk. Yağmur yağmadı. Yonca ekmiştik. Yoncalar kaldı. Çıkmadı. Boruları götüreceğiz. Fiskiyeleri döşeyeceğiz. Bu gece soğuk olacak ya. Bu geceyi de atlattıktan sonra yarın inşallah hazır olacak borularımız. Makinemizi çalıştırıp sulamaya başlayacağız. İnşallah ondan sonra geceler biraz daha sıcak olacak. Soğuk alma ihtimali daha da düşüyor. Haziran ayı da geliyor. İnşallah yoncalarımızı güzel bir şekilde sulayacağız. Boruları döşedikten sonra fiskeleri döşeyip motoru kurduktan sonra da diğer motorumuza da traktörümüze de bıçağımızı taktık. Şöyle göstereyim. Tarla hergetmeye gideceğiz. Şu anda hazırda bir 100 dönüm yerimiz var. Onları nasip olursa hergetmeye başlayacağız. Birkaç gün sürer. İnşallah hergimizi de sonlandırmış olacağız. Hava çok sert, soğuk bir hava var. Dün gece de çok büyük bir fırtına geçti arkadaşlar. Aşırı bir rüzgar geçti.
Bizim köyde yok çok şükür de yukarı İneli köyünde bir iki çatıyı uçurmuş. Akdağ Maden ilçesinde çatıları uçurmuş. 25'e yakın arabaya da büyük zayiatlar vermiş. Allah afatından korusun. İnşallah böyle afetler bir daha yaşamayız. Şimdi yavaş yavaş borularımızı yüklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Fiskelerimizi götürüp yavaş yavaş döşeyeceğiz. Şimdi çalışma zamanı. Borularımız da burada arkadaşlar. Bunları traktörlerimizi yükleyip götüreceğiz. Yonca girmiş içine de. Yonca girmiş içine de diyorum.
Var lan.
Tamam abi. Şurada var. Ben ayırdım yine.
Bende bir tane vardı herhalde. Sonra mı şey yaptım ya? İçeride bir
Şu mu acaba? Ha, bu. Şurada mı var acaba? İki taneydi. İki taneydi değil mi?
Ne?
İki taneydi herhalde değil mi ya?
Biri ağzı kesik değil miydi? Biri ağzı kesik herhalde.
Şu mu işte? Şu. Kolay gelsin Abdullah abi. Burası geçen sene ektiğimiz yonca tarlası. Soğuk akşam burada bayağı etkili olmuş. Boyunlarını bükmüş yoncaların. İnşallah birkaç gün hergimiz var. Hergi bittikten sonra da yoncamızı biçeceğiz. Gösterelim. Ondan sonra da burayı da sulamaya başlayacağız. Şurası da sulayacağımız tarlamız. Borular döşemeye başladık. Biraz sonra da fiskeler getireceğiz. Onları döşeyeceğiz. Tahmini burada 3 parça var. 10 dönüm civarı. Şurası da daha önce ektiğimiz yonca.
Yonca olmazsa olmaz hayvancılıkta, tarımda. Bir sene ekiyorsunuz, bir 5-6 sene hüküm sürüyor. 5-6 sene ekonomik ömrü var. Ondan sonra biraz daha zayıflamaya başlıyor. Ama 5-6 senede sulama imkanı güzel olursa, hava da güzel olursa, sıcak olursa emeğimizin karşılığını alıyoruz. Şöyle gösterelim. Bahar da çok güzel. Kendini gösterdiydi niye. Ama maalesef yağışımız yok. İnşallah yağış gelirse baharın zevki daha da bir artacak. Şurada elma ağacı var. Elma ağacından da göstereyim sizlere. Çok feci şekilde soğuk vurmuş. Dün bembeyaz olan çiçek dalları bugün maalesef sararmış. Bugün de soğuk olursa tamamen elden çıkacak herhalde. Şöyle gösterelim. Bir de iyice büzülmüşler. Bunlar bembeyazdı. Nasipte ne varsa onu yeriz. Bir şey diyemiyoruz. Borularımızı döşedik arkadaşlar. Şimdi 3 sıra oldu elimizdeki borularla. Şimdi fiskelerini getireceğiz. Onları takacağız. Motorumuzu getirip onu kuracağız. İnşallah yarın da çalıştıracağız. Bu arada yüze gelen yerler yoncalarımız çıkmaya başlamış. Suladıktan sonra inşallah hepsi de pıtır pıtır çıkacaklardır. Şöyle görünüyor. Bir hafta sonra tekrar çeker atarım. O zaman bakarız durumuna. Bir haftada ne kadar değişmiş. Bu arada bahar çok güzel. Mevsimlerin padişahı diyebiliriz. Doğanın uyandığı dönem. Rengarenk çiçeklerin olduğu dönem. Ama maalesef işte soğuk vurdu çiçekleri.
Bu tarafta derin yer var abi. Bayanın olduğu yerde derin yer var. Tamam. Önünü kesmeye gerek yok herhalde ya. Biraz böyle kelle gidiyor değil mi? Önünü kesmeye gerek yok. Orada dursun kızım, onu takalım, getir. Getir Meryem, onu takalım kızım. Gel gel, yardım etmiyor musun? Gel tak ucundan, tut ucundan. Tut ucundan kızım. Hadi. Aferin, getir şu boruyu da takalım kızım.
Ben.
Evet sen. Ne oldu, takamadın mı?
Taktım tamam.
Tamam. Kızım Meryem de bana yardıma geldi bize. İşte boruları takıyoruz. Bunlar da fiskeleri takıyorlar.
Baba bir şey buldum.
Taş mı buldun kızım?
Anne. Anne.
Aman aman aman. Orada kızım annen. Boruyu takalım gidiyoruz işte bebeğim. Takalım mı? Hadi getir. Yavaştan Meryem'i de bu işlere alıştıracağız. İki boruda bir boru atıyoruz. İki boruda bir fiske atıyoruz. Karşı tarafa da atacağız. Diğer tarafa da. İnşallah sulanmayan yerimiz kalmayacak. Ali abi ne yaptın Ali abi? Bahçe mi ekiyorsun? Sağ ol sağ ol Ali abi. Var ol. İyi yapıyorsun Ali abi. Ali abine bahçe ekmeden geliyor. Tamam. Gel. Takalım, nasıl takacağız? Takıyoruz.
Hop taktık. Hop. Son kızım. Alacaksın mı onu? Al bakalım hadi gel. Şöyle takalım. Eloş ablan takıyor bak gel. Gel yardım edelim Eloş ablana gel. Gel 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 gel. O ne? Meryem'le fişleri bitirdiler. Şimdi kılıççılık oynuyorlar. Biz de borularımızı döşedik arkadaşlar. Şimdi makinemize suyu dolduracağız. Denemesini yapacağız. Borular içinde pislik varsa onlar atacak. Hazır olacak. Yarın da inşallah gelip basıp çalıştırıp 3-4 saat kadar sulayacağız güzelce. Bu arada da dere güzel bir şekilde akıyor. Şırıltısı geliyordur. Şimdi motorumuzu dolduralım. Motorumuz 13'lük Lombardin. 45 tane fiskiye taktık. Bakalım 45 fiskeyi çalıştırabilecek mi? Göreceğiz. Bunu yarın göreceğiz inşallah. Bugün şimdi bayağı bir kova çekmemiz lazım boruyu doldurmak için. Lombardin pancar sulamada, yonca sulamada olmazsa olmazlardan bir tanesi. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir makine. Bu makine bize aşağı yukarı 6 senedir var. Güzel işimizi gördü. Meryem de tarlaya toplara gele gele yavaş yavaş bu işlere alışacak, öğrenecek. Ki topaçtan kopmasın. Biraz önce parmağını sıkıştırdık, biraz ağladı ama o kadarcık da olacak. Tamamen de nazlı bir şekilde büyümesin.
Arkadaşlar suyu doldurduk güzelce. Şimdi mazotunu da koyduk. Dedim ya Lombard'ın bir tutkudur diye. Bizden önceki sahibi arkadaş üzerine içinden geçenleri yazmış. Buraya sefil çocuk yazmış. Buraya miras değil alın teridir. Bismillahirrahmanirrahim. Canımsın nerelere gidem diye içinden ne geçiyorsa onları yazmış. Şimdi Bismillah deyip çalıştıralım bir. Bakalım ilk seferde aldırabileceğiz mi? İpli bir model Lombardi'nin. Biraz acemiliğe geldi. Orijinal ipini bulamadık. Önce havasını alacağız. Şimdi testimizi yaptık arkadaşlar. Borularda herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada hıçkırık tuttu. Boruların içindeki tazikten dolayı fiskeler çalışır duruma geldi. Şimdi vanalarını açacağız bunları. Yarın hazırlayacağız. Hıçkırık nereden geldi acaba ya? Oho, ıslat bizi. Hüseyin. Yarın inşallah sabahtan çalıştıracağız. Güzelce yoncamızı sulayacağız. Dediğim gibi maalesef yağmur yağmadı. Yağmurlamayla sulayacağız.
Bayağı da su birikmiş. Tazikli basınçlı su içerisinde. Buradan da bir ufak kaçağımız var. Basınç binince bu da kapanacaktır. Oo, bizi ıslattı ama. Önceden buralar hep yonca tarlasıymış. Yukarıda kanal var. Kanaldan gelirmiş, sulanırmış. Ama maalesef kanallar kapandı. Artık o salma sulamanın da hükmü bitti. Önceden çok su varmış. Sulanıyormuş. Artık su Türkiye'de, dünyada gittikçe sıkıntılı bir duruma düştü. Hele ki bu sene çok sıkıntı var. Doğuda, doğu illerimizde maalesef yağışın olmadığından kuraklık yaşanmış. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin inşallah. Havada bayağı sert, soğuk. Ya koşturduk, yorulduk arkadaşlar. Borularımızı getirdik, onları döşedik. Motorumuzu kurduk. İnşallah yarın da çalıştıracağız. Bugün provası oldu. Bir de akşamki soğuğu savalım da ne olur ne olmaz gece dona falan çeker. Tohumlarımız araya gider diye. Bugün çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Yarın inşallah gündüzden çalıştıracağız. Güzel bir şekilde 3-4 saat çalıştıracağız. Toprak nemini iyice alsın. Yoncalarımız güzel çıksın diye. Çok emek veriyoruz. İnşallah emeğimizin karşılığında alırız. Şimdi pulluğumuzda ufak bir parça kırığımız vardı. Onu sanayiden sipariş verdik. Geliyormuş, onu alacağız. Pulluğumuzu tamir edeceğiz. Ondan sonra da ufak bir iki parça yer var. Onları herk edeceğiz bakalım. Herk dediğimizde bizim nadas edeceğiz. Nasip olursa güzünde onları ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi yavaştan gidip pulluğumuzu tamir edip nadasımıza başlayalım.
Arkadaşlar tarlaya nadaş yapmaya giderken sığır bugün biraz erken geldi. Erken geldiği için tarlaya gidemeden sığırın önüne geldik. Hayvanlarımızı karşıladık. Onları yavaştan ahıra bağlayacağız. Buzağlarını bırakacağız, emzireceğiz. Ondan sonra bugünü böylece bitirmiş olacağız. Biraz havalar kurak gidiyor inşallah. Bu kuraklığı atlatacağız. Güzel yağmurlar yağar, bereketli yağmurlar yağar. Ve inşallah güzel bir mevsim karşılarız. Verimli bir mevsim olur. Bunlar da bizim ineklerimiz. Bizim burası yaylım bakımından güzel bir yer. Dağlarımız geniş, yaylaklarımız geniş. Ama her şey yağmura bağlı tabi. Sonuçta burası karasal iklimin olduğu bir yer. Yağışın kesildiği an yağmurumuz da yavaş yavaş otlarımız da yavaş yavaş kuruyor. Şöyle göstereyim, güzel, hoş bir manzara. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.